Yarın görüşüyoruz o zaman tavşancık.
Yarın olmasını sabırsızlıkla bekleyeceğim.
Sen merak etme. Sayılı gün çabuk geçermiş.
Afiyet olsun. Güle güle.
Vay vay.
Çapkın.
<laughs> Gıyasettin abi ne haber?
Hoş geldin mahallemizin gururu.
Ya söylemeyin şöyle şeyler diyorum.
Nasıl gidiyor?
İşte uçuyorum, kaçıyorum.
Oo çapkın.
Hakkı Cemal. Ne haber abi?
İyidir, iyidir. İşten mi geliyorsun?
Ya söylemeyin diyorum şöyle şeyler.
Aferin, aferin. Çok çalışman lazım. Ülke ekonomisine katkıda bulunman lazım.
Eyvallah.
Hadi yolun açık olsun. Hadi eyvallah. Vay vay ey yavrum ey. Şu boya posa, şu endama, şu karizmaya bak be. <laughs> İnsan güzeli.
O senin güzelliğin be Cengiz abi, yapma şöyle.
Şu Bizans'ta sana kesilmeyecek manita var ya, çok zor.
Çok zor. Çok.
Of of.
Vay.
Şüphesiz.
Hadi canım, abartmayın. Olmaz öyle şey. Bütün kızları araklayamazsın.
Saçmalama abi.
Araklar o, araklar. Fışkırtmayın lan beni. Araklayamaz.
Arkadaşım, benim adım Çapkın. Ben hatunu araklarım.
Öyle mi? O zaman var mısın iddiaya birader?
Varım birader. Sen sadece bana araklanacak kızı göster.
Nesine birader?
Nesine istersen birader.
İyi o zaman. Akşam papazın orada kafaları çekmeye. Yiyor mu?
Yiyor birader. Yalnız kaybeden buradaki herkese içki ısmarlayacak.
İyi olur, iyi.
Sıkıyor mu birader?
Sıkıyor birader. Senden korkan senin gibi olsun.
Eyvallah. Yalnız araklayacağımız hatunu nasıl belirleyeceğiz?
Yoldan geçecek ilk kız olsun. Ne dersiniz?
Uyar.
Bana da uyar.
Görelim bakalım marifetini birader.
Kız mı ya şu gelen?
Anlamadım ki abi.
Kıza benziyor kıza. Uzun saçları var.
Hadi bakalım. Görelim marifetini birader.
Faça da bozuk anasını satayım.
Ne o? Çok çabuk tırstın birader.
Pardon.
Kör müsün be adam?
Evet.
Ezilecektin.
Evet.
Anlamadım.
Körüm ben. Affedersiniz.
Ah.
Maalesef körüm.
Ay çok özür dilerim. Yani gerçekten çok özür dilerim ama bilemezdim ki. Şakarısı soksun Alev.
Yok yok, hiç önemli değil. Yalnız rica etsem beni karşıdan karşıya geçirir misin?
Ay tabii ki, tabii ki. Buyurun. Yani gerçekten sizden nasıl özür dileyeceğimi bilemiyorum.
Yok, gerçekten önemli değil. Ben alışkınım zaten böyle. Affedersin. Ellerin ve sesin öylesine yumuşak ve öylesine güzel ki artık tamamen eminim.
Neden eminsiniz?
Çok güzel bir bayan olduğundan.
Ya
Evet. Sizi görebilmek için emin olun canımı bile verirdim.
öyle mi?
Yok yok, üzülmeyin, üzülmeyin. Gerçekten ben kim bilir belki bir mucize olur. Belki gözlerim açılır. Pardon. Hay Allah.
Ay iyi misiniz?
İyiyim iyiyim. Bu birden bu <laughs> gözlerim birden iyiyim iyiyim.
Bir şeyiniz yok değil mi?
Gerçek oldu. Bu bir mucize, görüyorum artık.
Anlamadım.
Görüyorum. <laughs> Görüyorum. Tam tahmin ettiğim gibi harika bir bayansın.
Terbiyesiz.
Ben diyorum ki bunu en kısa sürede bir kere daha tekrarlayalım. Ne dersin?
Tabii. Yeter ki sen iste.
Oo, yaşa. Bravo. Yaşa. Bravo. Kız bayağı dişli çıktı.
Tanıştığımıza göre nereye gidiyoruz?
Cehenneme. Ama sen tek başına gidiyorsun. Yani kısacası cehennemin dibine kadar yolun var.
Oraları karanlıktır şimdi. Bana yol göstermek istemez misin? Hem halinden tavrından belli olana göre oralardan kaçmış birine benziyorsun.
Sen de bir saray soytarısına benziyorsun.
Cehennem kaçkını olmaktan iyidir ama.
Bakış açısına göre değişir.
Ne oldu çapkın? Mort oldun.
Ya o bir insan değil ki Cengiz abi. İki ayaklı bir canavar maşallah. Allah onu alacak adama akıl fikir versin.
Amin.
Amin.
Hadi çocuklar hazırlık yapalım. Akşam ziyafet var.
Motorun üstündeyim, kolay mı zannettin? Ben motoru yönetirim, serttir dikenim.
Deve dikenini hiç sevmem, hiç sevmem. Güldür benim gerçek çiçeğim.
Sert kayaya çarptın bu defa. Her kuşun eti yenmez, anladım.
Kuş olup uçsan faydası yok. Senin gibi kıza karnım tok.
Sen bir soytarı,
O kız bir ceza,
sen bir gönül çelen.
İnatçı bir ukala.
Aşka gerek yok, aşka gerek yok.
Aşk gelir bir gün kapıyı çalar, sen kaçsan bile. Gün olur biter yalnızlıkların, ağlamak niye? Aşk gelir bir gün kapıyı çalar, sen kaçsan bile.